Evet arkadaşlar, bugün sizlere Huawei Mate 13'ün incelemesini birlikte yapacağız. Doğrusu kutu açılımını yapacağız ve muhteşem hediyelerini birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Gelin çok vakit kaybetmeden bunlara bakalım neler göndermişler. Öncelikle arkadaşlar kutumuzu açtığımız zaman içerisinde şöyle bir Huawei Band 4 hediyesi mevcut. Bunu arkadaşlar 1 TL ile yanında gönderiyorlar. Şimdi bu hediyemizi buraya koyalım ve arkadaşlar diğer hediyemiz. Bu hediyemizde arkadaşlar wireless router var burada. Bu da arkadaşlar VS318N modeli, yine Huawei markasına ait arkadaşlar. Bunu da 1 TL hediye ile yanında gönderiyorlar. Şimdi gelelim asıl ürünümüze. Yani direktmen bilgisayarımızı açalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kutuda da direktmen bilgisayarımız geliyor. Bunun içerisinde de Huawei Mate 13 bulunmakta arkadaşlar. Matebook aslında, yani Huawei Matebook 13 bulunmakta. Ekranın 13 olmasından dolayı ismini de Huawei Matebook 13 verilmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kutumuzu açalım. Bakalım içerisinde ne gibi ürünler çıkacak. Öncelikle şöyle bir bakarsak şurada şöyle bir koruyucu bantlarımız mevcut. Bunları açtıktan sonra arkadaşlar öncelikle arkadaşlar şarj adaptörünü inceleyelim. Şarj adaptörü arkadaşlar Type-C mevcut. Yani arkadaşlar bildiğiniz telefonları şarj ettiğiniz kablolarla artık şarj olabilecek. Yani bu ne demek oluyor? Aynı zamanda hem telefonunuzu hem bilgisayarınızı şarj edebileceksiniz demek oluyor arkadaşlar. Ve taşıması da gayet kolay ve çok muhteşem bir tasarıma sahip diyebilirim. Telefon adaptöründen biraz daha ağır fakat bir bilgisayar için düşünürsek muhteşem diyebilirim. Şimdi bu kenarda kalsın. Hemen arkadaşlar şurada bir kablosu var. Bu da Type-C girişli bir kablo. Aynı zamanda dediğim gibi hem telefonu hem bilgisayarı şarj edebileceğiz bu şekilde. Burada muhteşem bir hediye daha var. Bu hediye arkadaşlar bir dönüştürücü. Type-C arkadaşlar, Type-C'den çıktı olarak burada USB, aynı zamanda VGA, Type-C ve HDMI çıktısı veyahut da girdisi alabiliyoruz arkadaşlar. Bunu göndermelerinin asıl sebebi ise bilgisayarımıza sadece Type-C çıkışı var arkadaşlar, ya da girişi diyebiliriz arkadaşlar. Yani sadece Type-C olduğu için de bu şekilde dönüştürücü koymuşlar. Fakat unutmamak gerekiyor ki arkadaşlar Apple olsaydı bunu ücretli olarak satın alıyor olacaktık. Şimdi arkadaşlar gelin bilgisayarımıza bakalım ne gibi bir tasarımı var. Şimdi şöyle bir açtığımız zaman direktmen dış tasarımı inceleyelim. Evet arkadaşlar şöyle incelediğimiz zaman gördüğünüz gibi gayet şık bir tasarıma sahip. Direktmen şurada Huawei logosu mevcut. Bu logoda arkadaşlar direktmen bir kabartma yapılmış. Fakat bir şeye dikkat ettiğim, şöyle ufaktan parmak izlerimizi bırakıyor mu? İlk başta bırakıyor gibi arkadaşlar ama hemen geçiyor. Şimdi tabii arka tarafını inceleyecek olursak arkadaşlar şurada ufak bir yükseklikler mevcut. Burada da arkadaşlar direkt yine metal bir kasaya sahip arkadaşlar. Şimdi gelin bir oturumunu açalım. Yani bilgisayarı çalıştıralım. Bakalım nasıl gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar bilgisayarı şöyle koyduğum zaman arkada benim kocaman bir bilgisayarım var. Belki görüyorsanız, eğer çıkıyorsa şu anda karşılaştırabilirsiniz. Muhteşem bir inceliğe sahip diyebilirim. Klavyesini incelediğimiz zaman arkadaşlar burada full olarak tasarlanmış ve geniş bir klavyeye, aslında standart bir klavyeye sahip diyebiliriz arkadaşlar. Burada touchpad'i de aynı zamanda bayağı bir geniş kullanmışlar arkadaşlar. Bu iyi mi kötü mü bilemedim. Bazı arkadaşların hoşuna gidiyor, bazılarının gitmiyor. Ama benim için bence güzel arkadaşlar, ben seviyorum. Şimdi arkadaşlar çalıştıralım. Çalıştırmak için şurada hemen bir güç düğmesi var. Bu güç düğmesinin artı özelliği de şu arkadaşlar, aynı zamanda bildiğim kadarıyla parmak izi okuyor ve bu şekilde güvenlikte sorunu çözmüş oluyoruz. Şimdi bir kere basalım, bakalım açılacak mı? Açamadık. Bir daha basıyoruz. Evet. Bakalım kaç saniyede açılıyor. Bayağı bir hızlı geldi arkadaşlar ama kurulum ekranı var şu anda. Muhtemelen ondan dolayı. Şöyle size de yaklaştıralım ve bu ekranları beraber ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi burada ilk başta arkadaşlar dili seçmemiz söylenmiş. Hemen buradan bir Türkçe dilini seçiyorum ve evet diyerek ilerliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bölgeyi seçmemizi isteyecek. Buradan da Türkiye'yi seçerek arkadaşlar ilerliyoruz. Daha sonra klavyemizi soruyor. Klavyemizde arkadaşlar Q olduğu için Türkçe Q diyerek buradan da direktmen ileri diyerek arkadaşlar bu adımları da atlıyoruz. Daha sonra arkadaşlar direktmen Wi-Fi soruyor bize. Bunları isterseniz şimdilik atlayalım. Daha sonra zaten detaylı bir şekilde incelemiş oluruz. Şimdi arkadaşlar burada Wi-Fi bağlamamızı istiyor fakat şu an bağlanmayacağız. Hayır diyerek buraları atlayarak ilerliyoruz. Arkadaşlar baktığımız zaman muhteşem bir tasarım var diyebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi ince bir tasarıma sahip, yani kenarları, burada ekran kenarları detaylı bir şekilde kullanılmış. Sanırım %84 ya da %88 bir kullanıma sahip. Yanlış hatırlamıyorsam böyle olması lazım. Bu yüzden mükemmel diyebilirim. Onun haricinde arkadaşlar gördüğüm kadarıyla klavyelerde bir aydınlatma mevcut. Yani gece ışığında bizi koruyacak diyebiliriz. Yani çok yardımcı olacaktır arkadaşlar. En büyük özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar burada Huawei Share diye bir şey var. Burada arkadaşlar telefonunuzdan direktmen örneğin bir resmi görseli direktmen göstererek bilgisayara aktarabilir ya da bilgisayarınızdan direktmen telefonunuza alabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki özellik NFC kullanıyor arkadaşlar. Yani kablosuz özelliği kullanarak direktmen bir aktarım sağlıyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlar kutu açılımımız aslında bu kadar yeterli. Daha sonra belki bunun özellikleriyle alakalı bir tane daha eğitim çekeriz. Tasarıma bayıldım diyebilirim. Şöyle bir problemimiz belki olabilir. Yani problem derken arkadaşlar bazı arkadaşlar için belki ufak gelebilir. Onun sebebini hemen açıklayacağım arkadaşlar. Bu 13 inç bilgisayar fakat standart bir 13 inçe göre diğer bilgisayarlara göre yani bir miktar daha böyle genişliği az olabilir. Bunun sebebi 13 inçler yani veyahut da herhangi bir ekranın genişliği inç olarak hesaplanırken arkadaşlar çapraz olarak hesaplanır. Yani sol alt köşeden arkadaşlar sağ üst köşeye kadar Geldiğimizi düşünün. Buradaki mesafe bizim inçimizi belirler. Bu 13 inç fakat genişlemesine değil yukarıya doğru çıkan bir tasarıma sahip arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Buradaki bilgilerimiz de bu kadar olsun. Eğer dikkatinizi çekerse daha sonra arkadaşlar bunun özellikleriyle alakalı bir video daha çekebiliriz. Bu videoyu beğendiyseniz, faydalı buluyorsanız aşağıdan beğenip yorum yapıp ve gelecek videolarda ücretsiz verdiğimiz yazılım eğitimlerine de katılmak için arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.